Merhaba, müzik tarihinin yeni bir videosuyla işte karşınızdayız. Hoş geldiniz. Kentaur, Centaur, Sentör, Centauri nedir bunlar? Müzikle ilgisi ne? Bu video kadim dönem müzik tarihinden günümüze uzanan bir anlatımı içermektedir. Alaeddin Yavaşça'nın aziz hatırasına ithaf edilmiştir. Proxima Centauri B'yi duydunuz mu bilmiyorum. Dünyaya en yakın eksoplanet diye tanımlanır. Dünyaya 4.22 ışık yılı yakınlığındadır. Hani Avatar filminin girişinde bahsedilen bir yıldız ve gezegen var ya, işte o. Proxima Centauri Alpha ve Beta diye iki yıldız var. Bunlardan birinde yaşanabilir gezegen olduğunu hayal edin. Orada birilerinin yaşıyor olduğunu hayal edin. Onlara Avatar diyelim. İşte size Avatar filminin senaryosunun çekirdeği. Sonrasını Avatar filminden öğrenebilirsiniz. Biz bu videoda orada anlatılmayan bir konudan bahsedeceğiz. Centauri kelimesi aslında kadim dönem müzik tarihinin bir parçası olan eski Yunanca'dan geliyor. Eski Yunanlılar elbise dikmeyi bilmezler, kumaşları üstlerine sararak kuşanırlardı. Kumaşı olanlar ise asilzadeler ve zenginlerdi. Halk genelde çıplak insanlardı. Ama bir kültür oluşturmuşlardı. Bunları sinemalarda seyrettiğiniz filmlerden bilirsiniz. Eski Mısır, eski Anadolu ve Fenikelilerle yaptıkları ticaret onlara bazı kültür kazanımları sağlamıştı. Fakat giyim konusunda fakirdiler. Bahsettiğimiz yılların milattan önce 1000 yılları olduğunu düşünün. Henüz at nedir bilmiyorlardı. At kültürü gelişmemişti. Sonra birden kuzeyden gelen bir kavmin kızlarını kaçırmalarıyla Yunan toplumu sarsıldı. Teselya'ya yerleşen bu varlıklar kızlarını kaçırmakla yetinmiyorlar, aynı zamanda değerli eşyalarını da çalıyorlardı. Zamanla Yunanlılar onları bilmedikleri bir yaratık olarak hayvan sırtında yapışık insan olarak tanıdılar ve onlara Kentaur halkı dediler. Yunanlılar bu halkı yarı at, yarı insan yani at insan şeklinde hibrit varlıklar olarak destanlaştırdılar.
Korkularını yarı keçi, yarı insan Pan gibi daha birçok hibrit yaratık tanımlamalarıyla bastırıyorlardı. Zamanla aralarındaki savaşlar sona erdi ve Kentaur halkı Yunanlılarla kaynaştı. Hatta Yunanlılara müzik ve savaşmayı öğrettiler. Bizi ilgilendiren taraf müziği öğretmeleridir. 15. yüzyılda Anadolu'da yazılan bazı eserler müzik ilminin aslında bu kentaurlardan ortaya çıktığını yazarlar. Fakat günümüzde nedense bizde müziğin ortaya çıkışı konusunda anlatılan panflüt mitolojik hikayesi çok iyi bilinir de kentaurların Yunanlara müzik öğrettikleri efsanesi pek bilinmez. 15. yüzyıl Türkleri bu efsaneyi çok iyi biliyorlardı. Eski Yunan kahramanlarından Aşilyus, müzik eğitimini bir kentaurludan almıştı. Artık kentaurlar ortaya çıkışlarından 400-500 yıl sonra eski Yunanlılara ata binmeyi, savaşmayı ve müziği öğretiyorlardı. Fakat kentaurların yarı hayvan yarı insan oldukları efsanesi Yunan mabetlerinin duvarlarını süsleyen kabartmalar ve heykeller haline dönüşmüştü. Ünlü İzmirli destancı Homeros'un İlyada adlı destanını aktaranlar onların mitolojik anlatılarına yer veriyorlardı. İşte 20. yüzyıl Yunan mitolojisinin bazı yorumcuları hibrit yaratık kentaurların aslında çok iyi derecede atları kullanan Orta Asya'dan Teselya'ya gelen Proto-Türkler olduklarından bahsederler. Bu bilgi Wikipedia Açık Ansiklopedisinde Kentaur maddesinde verilen bilgilerden biridir. Bu durumda mitolojiye göre eski Yunanlılara müziği öğretenler Proto-Türkler anlamına geliyor. Kentaur denilen Proto-Türkler eski Yunanlılara Mısır ve Fenikelilerden önce müziği öğreten kişiler demektir. Şimdi yeryüzünden gökyüzüne doğru yüzümüzü çevirelim. Astronomide 12 burçtan biri bizde Yay burcu olarak bilinir. Yay burcu eski Yunan astronomisinde yay çeken bir at insan yani savaşçı kentaur olarak simgelendirilir. Latince Sagittarius da denir. Kentaur kelimesi Batı dillerine centaur imlasıyla girmiş. Baştaki C'nin K ve S okunması dolayısıyla Yunan mitolojisindeki kavimden söz edilirken kentaur yani kentör, 12 burç içinden yay burcundan bahsederken sentör yani centaur denir.
İster Kentör ister Sentör olsun, günümüz astronomisinde Centauri yıldız kümesinden bahsederken mitolojiye göre Centauri'nin aslında gökyüzüne adını yazdırmış, savaşmayı ve müziği eski Yunanlılara öğretmiş bir Proto-Türk olduğu anlaşılmaktadır. İşte uygarlığa damga vurmuş gökyüzündeki Centauri yıldız kümesi sembolünün müzikle ve Proto-Türklerle ilgisi. Peki Centauri yani Yay burcunda doğan kişilere hangi müziğin iyi geleceğini biliyor musunuz? Müzik tarihi yeni sistemci dönemin müzik teorisyenleri bu konuya iki makamla karşılık vermişler. Bazıları Yay burcunda doğan kişilere Hüseyni makamı iyi gelir derken bazıları ise Hicaz makamının iyi gelebileceğini söylemişler. Seçim sizin. Türk müziğinde bir yıldız değil, bir sentör kaydı. Bu videoyu 24.12.2021 tarihinde 96 yıllık dünya hayatı sonlanan büyük bestekar, büyük hanende ve müzik eğitimcisi Üstad Hacı Profesör Doktor Alaeddin Yavaşça'nın anısına rahmet ve saygıyla ithaf ediyorum. Müzik tarihinin bir başka ilginç bilgisinde görüşmek üzere. Müzik tarihinin bir başka videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.